Merhaba arkadaşlar, Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle 4. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı SDR İpekyolu Yayıncılık sayfa 118, 119, 120, 121, 122, 123 işleyeceğiz. Maddenin ısı etkisiyle değişimi metni soruları ve cevapları. Soru: Isı maddeler üzerinde ne gibi değişiklikler yapar araştıralım. Cevap: Maddenin sıcaklığı üzerinde bir derecelik değişim için gerekli enerji miktarı ısıdır. Isı maddelerin tanecikli yapısı üzerinde değişimler meydana getirir. Bu değişim sonucunda madde halini değiştirir. Isı alan maddenin taneciklerinde hareket artışı olur, tanecikleri arasında boşluk artar ve sıcaklığı artar. Yani madde ısıtıldığı zaman molekülleri arasındaki boşluk artar ve fiziksel hali değişir. Madde ısı aldığı zaman katı cisim sıvı hale, sıvı cisimler gaz haline geçer. Isı veren maddelerde ise taneciklerindeki hareket yavaşlar. Aralarındaki boşluk azalır ve sıcaklığı azalır. Yani moleküller arasındaki mesafe azalır. Madde ısı verdiği zaman gaz halindeki cisim sıvı hale, sıvı haldeki cisim katı hale geçer. Soru: Kışın her yer karla kaplı iken bahar geldiğinde doğada değişimler olur. Bu değişimler hangi etkiyle olabilir? Cevap: Bu değişimler ısı etkisiyle olacaktır. Hava sıcaklığı arttığında buzlar erimektedir. Soru: Yukarıdaki öykünün baş kahramanı biz olsaydık bazı davranışları yaparken kendimizi nasıl kontrol edebilirdik? Cevap: Akvaryumu satın aldığım yerde var olan çalışanla konuştukları, sonra eve geldiğimde öğrendiğim bilgileri ailemle paylaşırdım. Görevliden öğrendiğim bilgilere göre hareket ederdim. Akvaryum içerisinde var olan sıcaklığı elimizle ölçmemiz gerekir. Aldığımız aletle sıcaklığı ısı ölçülerle ölçebiliriz. Sıcak olan bir maddeyi soğuk bir suyun içine koyarsak soğutabiliriz. Soğuk olan bir maddeyi sıcak suyun içine koyarak da ısı vererek ısıtabiliriz. Soru: Bizim sorumluluğumuz olan işleri yaparken kurallara nasıl uyardık? Cevap: Kuralların neler olduğunu belirlerdik. Kurallar çerçevesinde kendimize düşen görevleri yapardık. Soru: Akvaryumdaki suyun sıcaklığını nasıl ayarlardık? Sıcak olan bir madde nasıl soğur? Soğuk olan bir madde nasıl ısınır? Cevap: Akvaryum içerisindeki var olan sıcaklığı elimizle ölçmemiz gerekir. Aldığımız aletle sıcaklığı ısı ölçerle ölçebiliriz.
Soru: Yeni doldurulmuş bir bardak çay ile bir bardak buzlu suyun sıcaklıkları hakkında ne söyleyebiliriz? Cevap: Çay sıcak, buzlu su ise soğuk bir yapı içerisinde bulunmaktadır. Soru: Sıcak çayı soğutmak veya soğuk suyun sıcaklığını arttırmak için ne yaparız? Bu konuda tahminlerde bulunalım. Tahminlerimizi arkadaşlarımızla tartışalım. Cevap: Isıya maruz bırakmalıyız. Soru: Maddenin ısınıp soğumasına yönelik bir deney tasarlayalım. Tasarladığımız deneyi defterimize yazarak daha sonra arkadaşlarımızla paylaşalım. Bir etkinlik yaparak kendi tasarladığımız deney ile karşılaştıralım. Cevap: Buzlu su ile kaynamış olan örnek alınarak bir deney yapılabilir. Soru: Arkadaşlarımızla 2-3 kişilik çalışma grupları oluşturalım. Grup arkadaşlarımızla görev paylaşımı yapalım. Cevap: Öğretmen eşliğinde grupları oluşturunuz. Soru: Önce berherglasın içine bir buz parçalarını koyalım. Termometreyi buz parçaları arasına yerleştirerek bir süre bekleyelim. Daha sonra buz parçalarının sıcaklığını ölçelim. Bulduğumuz değeri defterimize kaydedelim. Berherglasa dokunalım. Gözlemlerimizi defterimize yazalım. Cevap: Buzların sıcaklığını gözlemleyiniz. Soru: Daha sonra diğer berherglasa çeşme suyunu dolduralım. Elimizle berherglasa dokunarak onun sıcaklığını kontrol edelim. Termometre ile beherglasın içindeki suyun sıcaklığını ölçerek bu değeri defterimize kaydedelim. Cevap: Çeşme suyun sıcaklığını ölçünüz. Soru: Öğretmenimizden ispirto ocağını yakıp soyacağının üzerine su dolu beherglası koymasını isteyelim. Suyu ısıtmaya başlayalım. 2, 4, 6 ve 8 dakikalarda suyun sıcaklığında değişimi ölçerek defterimize kaydedelim. Cevap: Ölçünüz. Soru: İspirto ocağını söndürelim. Deney tüpüne buz parçalarını koyalım. Deney tüpünü tüp maşası ile tutarak sıcak su içine batıralım. Termometrelerden birini sıcak suyun içine, diğerini deney tüpündeki buz parçalarının arasına koyalım. Belli aralıklarla suyun sıcaklığını ölçelim. Ölçüm sonuçlarımızı defterimize yazalım. Cevap: Sıcaklık artacaktır. Soru: Buz ile çeşme suyunun sıcaklıkları için ne söyleyebiliriz? Cevap: Buzun sıcaklık derecesi düşükken çeşme suyun sıcaklığı fazladır. Soru: Suyun 2, 4, 6 ve 8 dakika sonunda ölçtüğümüz sıcaklık değeri aynı mıdır? Aynı değilse sebebi nedir?
Cevap: Hayır, sıcaklık artmaktadır. Soru: Sıcak su içerisine deney tüpü içindeki buz parçalarını koyduğumuzda suyun ve buzun parçalarının sıcaklığında değişim gözlemlediniz mi? Gözlemlerimizi nasıl açıklarız? Cevap: Evet, gözlemledim. Sürekli olarak sıcaklık artmaktadır. Soru: Soğuk suyun sıcaklığının artma sebebi nedir? Cevap: Isıya maruz kalmasıdır. Soru: Dondurmayı bir süre beklettiğimizde ne olur? Cevap: Erimektedir. Soru: Katı bir yağı tavaya koyup ocakta ısıtmaya başladığımızda ne olur? Cevap: Katı yağ eriyerek sıvı bir hale gelmektedir. Soru: Peki dondurmayı ve tavadaki katı yağı değiştiren nedir? Cevap: Dondurmayı ve tavadaki katı yağı değiştiren maruz kaldıkları ısıdır. Soru: Katı, sıvı ve gaz halindeki maddeler ısı aldıklarında veya ısı verdiklerinde onlarda ne tür değişiklikler gözlemlenir? Cevap: Meydana gelen ısıya göre maddenin halleri arasında değişiklik göstermektedir. Soru: Maddelerin hal değişilebileceği durumlara yönelik bir deney tasarlayalım. Tasarladığımız deneyi defterimize yazalım. Daha sonra arkadaşlarımızla paylaşalım. Aşağıdaki etkinliği yaparak tasarladığımız deney ile karşılaştıralım. Cevap: Buzu örnek olarak sıvı ve gaz haline gelene kadar ısıya maruz kalarak deney yapabilirsiniz. Soru: Arkadaşlarımızla 2-3 kişilik çalışma grupları oluşturalım. Aramızda iş bölümü yapalım. Görev paylaşımı yaparken eşit davranmaya dikkat edelim. Cevap: Öğretmen eşliğinde gruplar oluşturunuz. Soru: Öğretmenimiz ile birlikte mumdaki değişimi gözlemleyelim. Cevap: Sınıfta mumda meydana gelen kısımları defterimize not alınız. Soru: Mum tamamen eridiğinde öğretmenimiz ispirto ocağını söndürsün. Deney tüpünün soğumasını bekleyelim. Gözlem sonuçlarını defterimize kaydedelim. Cevap: Mum erimiş ve soğuduktan sonra katı bir hale gelmiştir. Soru: Yarım saat sonra çay tabağı içinde beklettiğimiz kolonyanın durumunu gözlemleyelim. Cevap: Hayır, görmedik. Hemen buharlaştı. Soru: Deney tüpünün içine atılan mum eridiğinde mum eşliğinde bir değişim oldu mu? Cevap: Evet, değişim olmuştur. Soru: Mum donduğu zaman ne oldu? Cevap: Katı bir hal aldı. Soru: Çay tabağındaki kolonyayı görebildik mi? Kolonyaya ne oldu? Cevap: Hayır, göremedik. Hemen buharlaştı. A. Aşağıdaki ifadeler doğru ise D harfini, yanlış ise Y harfini yuvarlak içine alalım.
1. Sıcaklığı termometre ile ölçeriz. Doğru. 2. Termometrenin haznesinde bulunan sıvı seviyesi sıcaklık artışını düşer. Yanlış. 3. Sıcaklıkları farklı maddeler arasında ısı alışverişi olur. Doğru. 4. Isı sıcaklığı düşük maddeden sıcaklığı yüksek maddeye doğru akar. Yanlış. 5. Erime olayında madde dışarıya ısı verir. Yanlış. 6. Erime ve donma olayları hal değiştirme olaylarıdır. Doğru. 7. Buharlaşmada madde dışarıdan ısı alır. Doğru. B. Aşağıdaki termometreleri inceleyerek termometredeki okuduğumuz sıcaklık değerlerini altlarına yazalım. 1. 30 derece, 2. 5 derece, 3. 20 derece, 4. 0 derece. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki yorum kısmından bize istediğinizi sorabilirsiniz. Forum sayfa cevapları.com sitemizi aşağıdaki linki tıklayarak ziyaret edebilirsiniz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Çok güzel geçsin dersleriniz.